Furki, sana bir iyi bir tane daha iyi haberim var.
Onu anladık Zekicim. Nedir bu iyi haberlerin?
Ee, önce önden gelen iyiyle mi başlamak istersin, arkadan gelen iyi mi?
Ah! Söyleyeceksen söyle şu iyi haberi. Peşi peşi söyle.
Furki, önden mi istersin, arkadan mı? İyi haberi.
Dinliyorum Zeki.
Dın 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 vaçani mi vaçanama vaçanama şimdi bayram vaçani mi vaçanama dın dın dın.
Ne?
Ya alıştıra alıştıra söyleyeyim dedim. Bayrampaşalı'yla sarı kız ayrılmış.
Nasıl yani ya?
Nasıl nasıl ya? Alıştıra alıştıra söyledim. Niye şu... Ya diyorum ki ortadan ikiye ayrılmışlar işte.
Bu benim için hiç iyi bir haber olmadı ha. Umarım ikinci iyi haberin şaka yapıyorum Furki falandır.
Hayır, ikinci haberim şaka yapmadığımdı. Ama ben bunu diyeceğini biliyordum. Gerçekten. <laughs> Yemin ederim biliyordum bunu. <laughs> Yemin ederim biliyordum ya.
Zeki. Salaklardan tesbih yapılsa sen imamesi olursun.
İmame mi?
İmame, hani bu tesbihin ucundaki böyle uzun ince sap.
Olur. O da olur. E niye arkadaşım kızıyorsun ki bana şimdi? Ne güzel ayrılmışlar işte. Biz bunu hedeflemiyor muyuz? Pis yediliği çatır çatır bölmek işte. Bırakalım biz kendileri bölsünler kendilerini ya. Ne güzel oldu hem sarı kız da ayrılmış oldu. Ben de sarı kıza yürürüm buradan.